Evet değerli canlar, ben Ümit Yücel Aleksemi ve Bugün 06.06.2025 ve İtalya Venedik'teyiz.
İlknur Yücel.
Evet. Şuraya gidelim hayatım. Geliyor musun hayatım? Evet. O köprüye gidelim hayatım. Hadi gel. Nasıl buldun hayatım Venedik'i? Harika. Değerli arkadaşlar, tecrübe olsun diye anlatıyorum. Venedik'e gelirken lütfen aracınızla bu tarafa geçmeyin, denizin öbür tarafına. Yani Venedik'in olduğu yere, adaya aracınızla geçerseniz sorun yaşıyorsunuz. Çünkü otopark bayağı bir problem oluyor. Onun için aracınızı diğer tarafta bırakacaksınız, denizin öbür tarafında ve bu tarafa bir toplu taşımayla geçeceksiniz. Kafanıza göre gezeceksiniz, gondollara bineceksiniz. Bak şimdi biz bir saat bir yaptık bir parkımızı. Şimdi yetmedi. Yemek yedik ancak bir saat doldu hemen. Yemek yedik, doldu bir saat. Sonra gittik bir saat daha park yaptık. Çünkü bir saat bir saat park yaptırıyorlar. Para atıyorsun, park yapıyorsun. Bir saat bir saat, böyle bir sıkıntı var efendim. Beni seviyor musun? Seviyor musun? Atayım mı kendimi? Atayım mı? Atayım mı kendimi? Şuradan atacaktım kendimi de. Neyse ki beni sevdiğini söyleyince vazgeçtim. Hem videomuzu çeksin hem resim çekelim. Bir de böyle bu tarafa doğru.
Hocam. Evet. Şuradan güzel
Bianco, tre.
Venedik'i simgeleyen
Perché oggi non è mandato? Perché oggi non è mandato? Oggi Bianco 3.
Bizi izlemeye devam edin. Yoksa çok şey kaçırırsınız. Haberiniz olsun. İtalya Venedik'ten hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Aşkım, oradan bir el sallar mısın? Allah Allah, salladı. Evet, her şey gönlünüzce olsun efendim. Cillop TV'den ayrılmayın. Lop gibi Cillop TV. Parmaktan sonra devam edeceğiz efendim. Sizleri seviyoruz. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Abone olmayı unutmayalım.